Şimdi tam burada tabii bunu anlatırken genel olarak dünyadaki insanların tüm sosyolojisi üzerinden değil, bizim coğrafyayla ilgili mi söylüyoruz yoksa genel insan davranışı?
Hayır hayır tüm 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 tüm.
O zaman söyleyeceğim hocam. Şimdi buradaki olay şu. Bizim e, ülkemizde diyelim ki mevcut bugün baktığımızda ortama, yarın sabah birileri çıksa bir parti kursalar, topluma doğru seslenseler, atıyorum bir ay içerisinde belki yüzde onluk bir duruma erişebilirler. Bizde dedim pardon, Batı'da pardon özür diliyorum.
Evet.
Yani oradaki tercihler anlamında farklı.
Evet.
Bizde ise mümkün değil çünkü hani babadan olay var ya, babamın partisi, dedemin partisi, alışkanlıklar. E orada o ayrım nasıl ortaya çıkıyor? Yani batıdaki e, insanların e, yaşam biçimindeki e, gelecekle ilgili karar verme olayı nasıl değişiyor da bizde daha sabit kal- kalıyor?
Abi şöyle, şimdi hepimiz aileden gelen örüntüyü normal kabul ediyoruz. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Ya öyle insanlar var ki mesela babasından hep dayak yemiş ve ezilmiş. Ya adamın normali o alıyor. Sen adama diyorsun ki sen değerli bir adamsın, iyi bir adamsın diyorsun. Adam diyor ki anlamıyor bundan. Ama adama diyorsun ki gel lan buraya. Başlarım senin diyorsun. Adam diyor ki işte diyor aradığım bu. Ya bu aradığım yönetici bu. Yani herkes çocukken yaşadığı modeli hard diskine yazıyor ve onu uyguluyor. Mesela şunu söyleyeyim ben size. Şöyle bir insan düşünün, çocuk. Annesi kundakta, hep bu örneği veririm ben. Kundakta bir çocuk var. Çocuk bağırıyor, bağırıyor, kıçını yırtıyor. Kimse gelmiyor. Süt vermiyor. Çocuk en sonunda morarıyor. Annesi çıkarıyor, süt veriyor. Çocuk şunu öğreniyor. Benim sütü almam için götümü yırtmam gerekiyor. Bak bunu öğreniyor bu çocuk.
Morarmam, morarmam gerekiyor.
Aynen abi, bu adama diyorsun ki kardeşim diyorsun şurada bekle, seninle ilgileneceğim. Abi adam bir başlıyor bağırmaya.
Sorun yaratmaya.
Nasıl benimle ilgilenmezsin? Hep mağdur edebiyatı. Ben burada ölüyorum. Bak dudağımdan şey çıktı. Kafamda tümör çıktı. Ya amca tamam ee, bayılan. Tamam diyorsun amca gel. İşte o çocuk o işte, anladınız mı? İşte çocukken yaşadığınız bütün o hikaye sizin normaliniz oluyor. Ya bak ben taciz edilmiş insanlar oluyor mesela küçükken. Tacize uğramış ya. Adam tacizi bir şey metodu olarak öğrenmiş. İletişim metodu olarak. Adam geliyor mesela sana. Ali abi hop çat. Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Ali abi bırak tıraşı ya falan. Ya oğlum kafam acıdı ya falan. Hayır abi, o adam öyle anlaşıyor. Çünkü babası annesiyle öyle anlaşmış.
Ne kadar çok var değil mi?
Babası
Okulda, mahallede, sokakta, çocukluğumuzda da sonrasında da.
evet. E çünkü hoca bizde nasıl anlaşıyordu? Cetvelle çat. Tamam. Peki şimdi nasıl anlaşıyor öğretmen? Şöyle. Yavrum sen bizim değerlimizsin. Özel okulda mesela. Sen bizim en önemli şeyimizsin. Her şeyi yapabilirsin. İstersen ortaya yap.
Çünkü biz seni çok seviyoruz. Aşırı şımartılmış bir çocuk. O zaman da şöyle oluşuyor mesela. Geliyor senin yanına. Merhaba Ali Bey. Elimi öpün. Halı serin bana. Sen diyorsun ki ya bir affedersin bir siktir git diyorsun ya. Sen kimsin lan? Çocuk kendini çok değerli algılıyor çünkü neden? Öyle yetiştirilmiş. Mesela siz diyorsunuz çocuğunuza prensesim, prensim, sen çok önemlisin.
Kralım, kraliçem
Ha, evet, kraliçem. Mesela kafamızı sıç istersen diyorsun. Çocuk da diyor ki kafana sıçıyor tabii ondan sonra. Bu sefer ne yapıyor? Evlendiği adama aynı şey yapmaya çalışıyor.
ya da evlendiği kadına aynı şeyi yapmak.
Kadına. Neyse çünkü prens ya da prenses neyse işte.
Tabii hayatın gerçeklerini görünce prens ve prenses olmadığını görüyor. Görünce ne oluyor hocam?
Sinir, stres, hayal kırıklığı ve şey e, devamlı bir şey hissi, tatminsizlik. Sen beni hak etmiyorsun. Bir de bu senin yüzünden oldu. Ben neden böyle oldum? Senin yüzünden prens olamadım. Senin yüzünden prenses olamadım. Sen beni prenseslikten aşağı ittin deyip pasif agresiflik gelişiyor. Senin yüzünden hareketi.
Şimdi tüm hikayeyi şeye getireceğim hocam. Biz
Yani şimdi her şeye seçmene geleceğim. Oradaki işte davranış paternle bizimki farklı. Biz ailemizden şu davranışı öğrenmişiz. Yerine otur, e, efendi çocuk ol, konuşma. Yani biz şunu öğrenmişiz hep. Sus. E, so, bir de şöyle bir şey var. Hani
sükût, sükût altındır.
evet. Bir de hani e, çok konuşma seni şahit yazarlar. <laughs> Hani
Hatta e, eski köye yeni adet mi getiriyorsun?
getirme.
Yeni bir şey söyleme.
Yani burada olay şu. E, az konuş, az eleştir ve şunu yap. Baban ne yaptıysa sana yap. Mesela sen baban, deden babanın yanında ayak bacak bacak üstüne atmazdı. E sen de atma. İşte onun için bizim burası statikocudur. Çünkü bizim örf ve adetlerimiz Orta Doğu'da statikocudur. Yani nasıldır? Ket vurucudur. Ama bugün bazı toplumlara gidiyorsun serbest. Adam on sekiz yaşında çocuğunu evden atıyor ya. Çocuğa diyor ki git lan diyor bu evden. Tamam diyor, senin diyor büyüdün diyor. Sen reşitsin diyor. Babacığım diyor ben şunu yapayım mı? Oğlum bana ne diyor ya? İster yap ister yapma senin hayatın diyor. Mesela sen,
Hocam onlar aileden ne anlarlar onlar zaten? Ailenin sıçmış sıvamışlar ya hocam ya.
ya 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 bir dakika ya öyle şey mi? Bakın abi sen şimdi Türkiye'de hiç çocuğuna bakmayan bir aile gördün mü? Hayır, görme göremezsin.
Mümkün değil. yetmişinde de bakar hocam baba doksanındaysa.
Evet bakıyor. Peki peki bu bakma iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Bakın sıkı bakın kötü bir şey.
Kötü bir şey hocam.
Neden kötü bir şey? Bakın bizim biz şunu yapacağız örf ve adetlerimizde. Çocuk babasına bakacak, saygı gösterecek. Bakın bu çok önemli saygı. Ve babasıyla beraber annesiyle güzel bir iletişim kuracak. Ama baba ne yapacak? Otoritesini devam ettirecek. Bizde tam tersi oluyor. Bizde baba çocuklara bakıyor. Ya çocuklar babaya bakmıyor. Dikkat ettiniz mi bizde? Yani babalar Çocuklarına bakmakta seneler boyunca bakan var mesela. Asla bakmayacağım demiyor. Mesela birçok insan çocuğun emekli maaşını veriyor. Şunu demiyor. Oğlum senin hayatın. Hayır, vermiyorum. Git kendin kazan demiyor. Onun için zaten Türkiye'de çalışma oranları düşük. Mesela şu anda bakabilirsiniz kaç tane sigortalı var. Emin olun Türkiye'de e, sigortalı miktarı nüfusun üçte biri kadardır. Emin olun.
E çünkü, e, burada hala feodal kültür çok egemen. İnsanlar hala köyle öyle ya da böyle ilişkisi var. Köy deyince insanlar köyüyle ilişkisi diye kurmasın lütfen. Bu köy ilişkisini sosyolojik anlamında söylüyorum. Yani anne babayla, amcayla, dayıyla, halayla, teyzeyle anlamında söylüyorum.
Katılıyorum. Katılıyorum.
Yani bu feodal bir ilişki ve ne kadar e, kentleştiğimizi de düşünsek, e, insanlar şehirlerde de yaşandığını düşünseler ya da şehirde yaşıyorsak da bir tarafımız güçlü bir şekilde hala köy.
Katılıyorum. Hayır, ne bir tarafımız ya. Ben hep söylüyorum, İstanbul şehir metropol değil ya. İstanbul köydür ya. Bir tavuk yok ya.
Hocam ben çocukluğumda e, Zeytinburnu'na geldim. bin dokuz, yani yaklaşık elli beş yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Yani bir asırı, e, yarım asırı devirmiş bir İstanbulluyum. E, Zeytinburnu'na e, gelmiştik. Zeytinburnu'nda hala vardır ki kimi yerlerde var tabii İstanbul'un dışında. İnekler vardı Zeytinburnu'nun içerisinde ana caddede.
Abi orada zaten Zeytinburnu'nda o surunun orada hala marul yetiştiriyorlar.
Ha, o, doğru. Onları kaldırdılar bir kısmını. Yani su, e, e, bence de gere o kimse bir şey yapmıyordu. İnsanlar gitmişler yine marul yetiştirmişler. İyi yapmış.
Aa, ama oranın marulu çok değerli. Çünkü orada şehitlerin kanı var, demir var orada.
Çünkü toprak su, tabii ki o toprak değerli bir toprak.
Bu humuslu toprak o, nebati toprak orası.
Kesinlikle su, suların biriktirdiği toprak. Şimdi